Canım çok teşekkürler. Darısı senin başına. Hadi konuşuruz yine. İyi geceler.
Türkiye sınırları içinde aramadığın kimse kaldı mı?
Arkadaşlar bitti. Sıra akrabalarda.
Eyvah eyvah.
Ali, ben çok mutluyum.
Ben de.
Ay.
Ya.
Kardo?
Kardeş kusura bakmayın ya, beraber geleceğinizi bilmiyordum.
Yüreğime iniyordu ya.
Ya ben sana telefon açtım sürekli ama senin telefonun kapalıydı. O yüzden haber veremedim sana.
Ha, romantik bir geceydi ya. Terslik olmasın hesabı kapattık telefonları. Ne zaman döndün?
Ben şey yeni döndüm ya. Yeni.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Yalnız konuşmak istiyorsanız ben içeri gidebilirim.
Ya kal kal burada bir şey olduğu yok ya. Ya ben buraya geldim ilk önce burada bir soluklanayım dedim. İşte öyle siz yemeğe mi gittiniz?
Hem de ne yemek. Bak.
O ne lan? <laughs> Yüzük mü taktın lan?
Evlenme teklif etti.
Vay. Gerçekten mi? Ee peki sonuç?
Sonuç ne olabilir lan? Hiç ikiletmedi, kabul etti.
Ay kardeşim be, tebrik ediyorum lan var ya. Kedi kedi olalı, fareyi tuttun dört ayağının üstüne düştün. Hadi bakalım yine iyisin.
Eyvallah.
Al işte ya.
Allah Allah. Ya darılma, öyle şey mi olur? Ben çok mutlu oldum yani gerçekten. Tebrik ediyorum. Birazcık da kocayın. İnşallah. Gel. Aslanım benim gel. Tebrik ediyorum lan.
Eyvallah, eyvallah. Darısı başına inşallah kardeşim.
Te Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Bana da bak ya, tam gecesinde düşmüşüm ortanıza. Neyse hadi ben müsaade isteyeyim sizden. Ee, siz baş başa kalın.
Olur mu lan? Otur bir iki kadeh bir şey içelim, muhabbet edelim, anlat ne oldu ne bitti.
Oğlum bir şey olduğu yok. Dedim bir şey olduğu yok. Hadi. Hadi görüşürüz.
Şş, Kardo bir dur oğlum, anlatsana ne oldu ne bitti.
İyi geceler.
Oğlum, şş. Dursana lan. Bir şey var söyle. Bak vallahi içim rahat etmez. Ne oldu?
Şermin Koflu. Yaşıyor.
Ne?
Şş, oğlum sessiz ol. Hasta. Felçli galiba.
Nereden biliyorsun?
Sonra.
Oğlum dur. Anlatsana şunu, çatlatma insanı. Nereden öğrendin?
Sonra dedim ya. Hadi gir içeri, kız ayıp olmasın. Anlatırım.
Kuzey.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İnmiş midir Emrel Hanım?
Yok. Uçaktadır şimdi ama inmek üzeredir.
Kaç saat sürüyor yol?
Ah bak bak geldi işte, indim diye mesajı geldi.
Kuzey döndü. Haberin olsun. Üç.
Oo Hüseyin Bey burada mısınız? Oho siz de İtalya'ya gittiniz galiba. <laughs>
Yok canım. Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Affedersiniz, bir telefon açmam lazım.
Bamya?
Yine ne derdi varmış?
Dert mert yok ya.
Hayır, bir sorun varsa ben seni tutmayayım. Koş kardeşinin yardımına.
Bir sorun yok. Ya sen onu bunu bırak da. Söyle bakayım nişanlına. Kutlamalara burada mı devam etmek istiyorsun? Yoksa malikanemizde mi? Hı? Demet. Kime diyorum? Şşt. Demet. Malikanemize gidelim mi? Hı?
Bana senin her yer Paris.
Üç yıl sonra Üsküdar olmasın.
Sana bağlı.
Ha. Sağır Sultan da tebrik için arıyor.
Zeynep.
Ulan arkadaş, istihbarata bak be. Pes.
Alo?
Ne zaman geldi?
Biraz önce buradaydı. Yeni çıktı.
Nereye gitti ki?
Bilmiyorum, evine gitmiştir herhalde.
Hmm. Ee, nasılmış, nerelerdeymiş, ne konuştunuz?
Bir şey konuşmadı. Biz geldiğimizde burada oturuyordu zaten. Hemen çıktı gitti.
Anladım. Peki çok sağ ol haber verdiğin için.
Rica ederim. Bu arada sana bir haberim daha var.
Ben Demet'e evlenme teklif ettim.
Ya ben söyleyecektim.
Alo?
Ali bana evlenme teklifi etti. Ben de kabul ettim.
Hadi hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Ali bana sürpriz yaptı.
Ama sen hiç şaşırmadın.
Ee, ben biliyordum. Bekliyordum haberini. Çok sevindim. İkinizi de tebrik ederim.
Teşekkürler. Artık darısı bekarların başına.
Tabii lan. Ben yandım, herkes yansın.
İkinizi de tebrik ediyorum. Ben en kısa zamanda kutlayalım bunu. Tamam mı? Hadi çok öpüyorum sizi.
Tabii kutlayacağız. Ben de öpüyorum çok.
Hoşça kal.
Yemeğin soğudu.
Yok bir lokma daha yiyemeyeceğim. Çok güzel olmuşlar şey. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun canım.
Kuzey'e dönmüş.
Ne zaman?
Biraz önce Demet söyledi.
Aa, kızlar olmuyor ama. Ne bu böyle ilkokul çocuğu gibi kulaktan kulağa mı oynuyoruz? <laughs>
Ali Demet'e evlenme teklif etmiş, onu söyledim.
Aman Ali'ye de bak sen.
Oh be sonunda.
Sürpriz yapmış.
Aa, yere bakan yürek yakan Ali ha? Ay vallahi çok sevindim maşallah.
Hayırlı olsun.
Amin amin. Allah tamamını erdirsin inşallah. Darısı bekarların başına. <laughs> Hayırlısıyla inşallah.
Amin, amin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.